Evet sevgili izleyicilerimiz, Avrupa'daki Anadolu programımızda Gurbette Vefat Edenler bölümünde sizlerle birlikteyiz. Acılı anınızda her zaman yanımızda olan Akın Cenaze firmasındayız. Yanımızda bu haftanın listesiyle Bilal Hocam var. Bilal Hocam, bu hafta listemizde kaç kişi var?
Bu hafta Ahmet Bey listemizde altı tane cenazemiz var. altı tane cenazemizin transferini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Dilerseniz listeye geçelim. seksen üç yaşında Ferit Kaya Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Trabzon'a nakledildi. altmış üç yaşında Yahya Şabanoğlu Viyana'da vefat etti. Yabir Derneği tarafından Konya Kulu'ya nakledildi. altmış yaşında Fatma Almaz Parndorf'ta vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Konya Derebucak'a nakledildi. yetmiş bir yaşında Metin Aripek Graz'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Zonguldak'a nakledildi. elli iki yaşında Sabri Toluay Viyana'da vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Yalova'ya nakledildi. elli altı yaşında Osman Koruyucu Linz'de vefat etti. Atip Cenaze Fonu tarafından Sakarya'ya nakledildi. Gurbette vefat edenlerin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, bilhassa Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha.